Evet sevgili izleyenler, Bilirsin İşini programı sizlere Mersin'den seslenmeye kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. Şu anda yanımızda Cebrail Bey var. Kendileri bu bölgede gıda alanında faaliyetlerini gösteriyorlar. Tabii ki de Mersin denilince aklınıza ne geliyor? Tantuni geliyor. Burada tantuni ve benzeri birçok ürün bulunuyor. Ama gelin detayları hep birlikte Cebrail Bey'den dinleyelim. Öncesinde tabii ki de buradaki lezzetlerden bahsedeceğiz ama biraz sizleri tanımakla başlayalım. Ne kadar zamandır bu sektördesiniz?
Çocukluğumdan beridir bu sektördeyim.
Hı hı. Aslında gıda sektörüyle haşır neşirsiniz küçüklükten beri.
Aynen. Tantuni, döner, ızgara üzeri, Adana kebap.
Hı hı. Evet.
Onun üzerinde yani çocukluğumuzdan beridir bu işin içindeyiz.
Evet. Şu an bulunmuş olduğumuz işletme ne kadar zamandır bu bölgede hizmet veriyor?
Bu bölgede ikinci iş yerim bu. Yaklaşık bir 8 aydır buradayız. Daha önce bir aşağıda da bir mekanımız vardı.
Hı hı.
Bir 3 sene de orada kaldık.
Hı hı. Evet.
Bu şekilde.
Şimdi buradaki ürün gruplarına, daha doğrusu menüye bakmaya başlayabiliriz.
Hı hı.
Burada gıda alanında menümüzde neler var, çeşitlerimiz neler?
Ciğer, kebap, kuşbaşı, tavuk şiş, inci, kelebek, kanat, tavuk tantuni, et tantuni, biftek, döner, İskender, pilav üstü, kaşarlı ürünlerimiz mevcut.
Evet, aslında baktığınızda siz tek nefeste saydınız ama oldukça fazla ürün çeşidi bulunuyor herkese hitap edecek şekilde.
Hı hı. 25 çeşit yemek ürünlerimiz var burada.
Evet, şimdi baktığımda zaten oldukça açık bir mutfak burada.
Hı hı.
Aslında bu iyi bir şey çünkü baktığınızda biliyorsunuz ki gıda alanında, yani her alanda olduğu gibi tabii gıda alanında da hijyen önemli. Bu noktada yani apaçık her şey gözüküyor zaten dürümler yapılırken ki hatta biz röportaj yaparken de yoğun bir şekilde sevgili izleyenler burada ürünler çıkmaya devam ediyor diyebiliriz.
Tabii. Hı hı.
Peki bu bölgede genel anlamıyla tabii buraya gelip yemeklerini yiyebilirler ama bir paket servis, adrese teslim hizmeti mevcut mudur?
Paket servisimiz de mevcut tabii ki de.
Evet. Programımıza katıldığınız, vermiş olduğunuz bilgiler için sizlere teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Bizler röportajımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Programımız kaldığı yerden yolculuğuna Mersin'de devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın diyoruz.